Bakın bu kadın farkında olmadan insanla canavarın genlerini birleştirerek melez bir varlık yaratır. Onu kendi çocuğu gibi sevgiyle büyütür. Yaratık üstün zeka sergiler, karmaşık problemleri kolayca çözer fakat davranışları giderek tuhaf ve esrarlı hale gelir. Kadının eşi yaratığı kabullenemez ve ondan kurtulmaya çalışır. Eşi onu suya iter. Olağanüstü bir şey olur. Yaratık suda nefes aldığını fark eder. Kadının genleri sayesinde amfibi bir forma bürünür. Bu keşif eşi şaşırtır ve ikisi birlikte yaratığın gelişimini izlemeye karar verir. Yaratık saklanması için terk edilmiş bir eve götürülür. Orada hızla büyür ve genç bir kadına dönüşür. Bir gün evden sıkılır ve dışarı kaçar. Kadın ve eşi peşine düştüklerinde yaratığın kanatlar çıkardığını görürler. Adam kalması için yalvarır, yaratık geri döner ve adama sarılır. Bu yakınlık kadını rahatsız eder. Eşindeki yoğun ilgi onda kuşku uyandırır. Çok geçmeden kadın daha ürkütücü bir gerçeği kavrar. Yaratık sürekli adamın resimlerini çizer, insana özgü duygular taşır ve adama aşıktır. Peki sizce de bu bilimsel bir mucize mi yoksa etik bir hatalar zinciri mi?